Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim kargom geldi. Acaba içinde ne var bakalım. Hadi başlayalım.
Merhaba, kargonuz geldi. Buyurun.
Acaba içinde ne varmış? Açamadık ya da buradan açalım. Ay sukuşi gelmiş. Tamam. Şimdi dondurma da.
Bize squishy'lerini anlatır mısın Zeynep?
Bu dondurma.
Hangi renk?
Hadi biraz oyna.
Pembe ve sarı ve ten rengi.
Evet.
Silahlar aslında ten rengi değil.
Diğer squishy'lerini tanıt bize.
Blue, red, yellow, pink, siyah ve kuyruğu da. Hamburger. Yeşil, beyaz, orange ve yellow. Altı da öyle. Köfte, siyah. Hadi pastayı yapalım. Pastanın altı beyaz, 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 az beyaz, kırmızı, beyaz, blue, blue ve blue.
Hadi biraz squishy'lerini oyna şimdi.
Hangisine başlayayım sence?
Bence dondurmayla başla.
Tamam. Ben şeyle başlayayım bununla.
Tamam.
Kokuyor yalnız. Koklayın.
Kokladılar. <laughs> Nasıl kokuyor Zeynep?
Tamam şimdi.
Güzel mi kokuyor?
Evet. Ekmek gibi kokuyor. <laughs> Parfüm gibi kokuyor. Parfüm sıkalım mı?
Gerek yok.
Hmm, çok güzel kokuyor. Koklayın ne?
Aa Zeynep bu kim?
Ne? Mickey fare.
Tacında da mı Mickey fare var?
Evet.
<laughs>
Bunda da bir taka varmış. Bunda, bunda. Bunda da bir tane var. Çiçek. Bari evime çıkayım yoluma. Şimdi eve gidiyoruz. La la. La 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 la. Bye bye.